Sevgili doğa severler, Halil Baba Zirve'den selamlar. Bugün 4 Ocak 2026 Pazar günü. Biz bugün zirvemizi Mersin ve Adana'nın kurtuluşuna adamış olduk. Doğada Kal grubu olarak Ramazan Hocam, ben ve Fettah arkadaşımız 4 saat 15 dakikalık zorlu bir tırmanıştan sonra Halil Baba zirveye ulaştık. Yaklaşık 3 yıl Fransız işgali altında kalan iki şehrimiz 3 ve 5 Ocak 1922 tarihinde Ankara Antlaşması'na göre işgalden kurtuldular. Biz de onun yıl dönümünde buraya çıkmayı uygun gördük. Bu tırmanışımızı şehitlerimize, gazilerimize, vatanın kurtarılmasında emek harcayan vatan evlatlarına, en başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e adıyoruz. Doğadan herkese selamlar, sevgiler, saygılar. Sözü arkadaşlarıma bırakıyorum.
Şehit ve gazilerimiz için çıktığımız bu tırmanışı onlara armağan ediyoruz. Vatan sağ olsun.
Evet, vatan sağ olsun.
Selamlar.